Bölüm 294. Erkek ve kadınların saç boyamasında siyah renkten sakınmaları gerektiği. Hadis 1639. Cabir, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Mekke'nin fethedildiği gün Ebû Bekir es-Sıddık'ın babası Ebu Kuhafe'yi saç ve sakalı beyaz çiçek gibi bembeyaz olmuş bir vaziyette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna getirdiler. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bu ağarmış saçları boyamak suretiyle değiştiriniz ve siyah boyadan sakınınız.